İlk kez bu sergide 2010 yılında bulduğumuz bir eser görücüye çıktı. Burada gördüğünüz uzun, hemen hemen benim boyumda bir prestij objedir bu. Mızrak şeklinde tasarlanmış, demirden dövülerek yapılmış. Fakat bir silah olarak düşünülmemiş. Çünkü ucunda her iki tarafında iki tane asma obje eklenmiş ve dolayısıyla onun bugün çözemeyeceğimiz bir törende veya bir sembol olarak kullandığını söylememiz mümkün. Bu eser Galat döneme ait. Galat döneme ait bir, yani milattan önce 3. ya da 2. yüzyıla ait bir küçük tahkim edilmiş bir kalede bulunmuş. In situ bulunmuş, yani yerinde böyle duvarın dibinde, duvara uzanmış şeklinde bulunmuş ve ben çok araştırdım, yani Anadolu'da eşi benzeri yok. Ama diğer Galatların veya Keltlerin yaşadığı bölgelerde buna benzer bir şey yok. Dolayısıyla manasını tam olarak ortaya koyamazsak da ama yani çok çarpıcı bir eser olduğunu söylememiz mümkün. Hattuşa'da, Boğazköy'de, Boğazköy çok dönemli bir buluntu yeri, bir ören yeri. Ve Kesikkaya mevkiinde biz o zaman bir Hitit'in üstünde yerleşmiş bir Galat döneme ait bir kalecik diyebiliriz veya küçük bir kaleyi kazmıştık, ortaya çıkarmıştık ve o kalenin bir odasında, ana odasında içinde bulunmuştur. Tüm eser tüm, yani eserin hiçbir eksik gediği yok. Dediğim gibi hemen hemen benim boyumda bir 180 santimetre galiba, o 185 santimetre uzunlukta bir bütün olarak korunmuş. Belki kendi döneminde bu ince uzun sap etrafında organik bir malzeme, deri olabilir veya kumaş olabilir veya yün olabilir, bir sarmıştır. Çünkü daha iyi tutulabilir. Ama bu şekilde günümüze en iyi şekilde korunmuştur.